Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk çorbası tarifi vereceğim. Buyurun başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. 2 adet tavuk but var arkadaşlar. Güzelce her tarafını yıkadım. Derisinin biraz fazla yerlerini kestim. Şimdi 2 litre kadar suya koyalım. Güzelce kaynatalım. 25-30 dakika pişirelim. Tavukların pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Yarım saatte tavuklar pişmiş. Pişince hemen sudan çıkaralım. Suda kaldığı zaman yumuşama yapar. Çok lezzetli olmaz. Suyumuzu da dökmeyelim. Tavuk çorbamıza ekleyeceğiz. Tavuklar da soğuduktan sonra ufak ufak parçalayalım. Tavuklar soğudu. Şimdi ufak ufak parçalayalım. Yüzünün postlarını temizleyelim. Bu aşamada büyüklüğü tamamen sizin tercihinize kalmış. Daha küçük veyahut da daha büyük de hazırlayabilirsiniz tavuk parçalarını. Kış aylarında terbiyeli yine çok lezzetli, çok güzel oluyor. Bol limonlu yine. Tavuklarımızı güzel parçaladım. Şimdi limonlarımızı sıkalım. Ben 2 adet limon kullanacağım. Sizler çok limonlu sevmiyorsanız 1 adet de kullanabilirsiniz. Hiç limon kullanmadan da yapabilirsiniz. Bu çorbamız tam bir şifa deposu arkadaşlar. Sıcak sıcak içildiğinde çok güzel hastalıkları giderir, rahatlatır. Hemen hemen bir çay bardağı limon suyumuz çıktı. Birkaç tane çekirdek düştü, onları da alalım. 1 yemek kaşığı tereyağı eritelim. Tereyağı yerine çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ da kullanabilirsiniz.
Yağımızı eritelim ama yakmayalım. Yağımız güzel eridi. 2 yemek kaşığı dolu dolu un ekleyelim. Unun çiğ kokusu çıkana kadar güzelce 2-3 dakika kavuralım. Un biraz kızmaya başladığı zaman, kavrulmaya başladığı zaman helva kokusu gelir arkadaşlar. O kokuyu alın. Kızarmıyor fakat güzelce biraz pişmiş oluyor, kavrulmuş oluyor. Güzelce kavruldu. 2-3 dakika kavurdum. Şimdi 1 çay kaşığı nane ekledim. Nanemiz de hafiften kavrulsun. Çok yakmayalım. Tavuk suyumuzu ekleyelim. Tavuk suyumuz 1 litre kaldı. 1 litre kadarı kaynadı, buhar oldu tavuk pişerken. 1,5 litre kadar da içme suyu ekleyelim. Sıcak ya da soğuk hiç fark etmez. Daha az yapacaksanız 1 yemek kaşığı un kavurabilirsiniz. Unların iyice topağa gitsin diye böyle bir çırpıcı yardımıyla da biraz çırpalım. Dibini de tutmaması için dibine de dikkat edelim tencerede. Kaynayıncaya kadar karıştıralım. Yarım çay kaşığı, çay kaşığı değil arkadaşlar, yarım tatlı kaşığı acı pul biber ekledim. Baharatları tamamen size kalmış. Tam dolu değil, bir tatlı kaşığına yakın tuz ekledim. Tuz miktarını da yine damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Tavuklarımızı ekleyelim.
Limonumuzu da ekleyelim. Karıştıra karıştıra kaynamasını bekleyelim. Karıştırarak bekleyelim. Un dibine çöktüğü zaman ne kadar kavrulsa da dibine yapışma yapabilir. Kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra da kısık ateşe yakın bir ateşte 5-6 dakika kaynatalım. Hemen altını kapatmayalım kaynayınca. Kış aylarının çok güzel bir çorbası arkadaşlar. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Hem şifa deposu, limon da ayrıyetten zaten bir şifadır. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı beklerim. Bildirim zilini açarsanız attığım videolardan haberdar olursunuz. Sormak istediğiniz sorularda yorumlar kısmından sorabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdi servisi yapayım. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Büyük, küçük, çocuk herkes tüketebilir, yiyebilir. Herkesin tüketebileceği bir çorba. Yapacak olanlara afiyet olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.